Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Memleketin sıkıntılarını, sorunlarını konuşmaya devam ediyoruz. Non-stop çalışan isimlerden bir tanesi, yani özellikle 19 Mayıs Mart sürecinden sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu dönemde hiç nefes almadan her tarafta çalıştığını gördüğüm bir isim. Trabzon İl Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nden Sayın Mustafa Bak canlı yayın konuğumuz. Sayın Başkan'la bu yazı nasıl geçirdiklerini biraz konuşmaya çalışacağız. İzniniz olursa öncelikle kendilerine hoş geldiniz diyelim. Başkanım hoş geldiniz, iyi yayınlar. Teşekkür ederim kıymetli vaktiniz için.
Çok teşekkür ediyorum Naime Hanım. Sizleri gördüğüme sevindim. İyi yayınlar diliyorum. Herkese selamlar, saygılar gönderiyorum.
Sağ olunuz, sağ olunuz. Hiç durdurak bilmeden çalışmaya devam ediyorsunuz. Tabii Trabzon'un evladı Silivri zindanında olunca anladığım kadarıyla oradaki nabız Türkiye'nin diğer taraflarına göre biraz daha fazlaca hızlı atıyor. Biraz böyle bir süreci değerlendirir misiniz kısaca? Sonra da biraz oranın atmosferini, vatandaşların hissiyatını bizimle paylaşır mısınız? Nedir Trabzon'da durumlar?
Evet, teşekkür ediyorum. Tabii 19 Mart'ta başlayan bir süreç var. Yani aslında Ekrem İmamoğlu Başkanımızın Trabzonlu olmasının yanı sıra tüm Türkiye'de 15,5 milyon insanın oyuyla Cumhurbaşkanı adayı olmuş bir adayın memleketinin olması Trabzon ve bu noktada da tabii Ekrem Başkanımızın içeride tutulması, haksız yere tutuklanmış olması burada ciddi derecede bir şey yaratıyor. Tepki doğurdu. Şimdi bizler tabii 19 Mart'tan bu yana yapılan haksız, hukuksuz, siyasetin yargıya müdahalesi, tabii ki Trabzon özelinde de çok farklı tepkileri beraberinde getirdi. Bizler bu sorumluluğun bilincinde ve ağırlığında Trabzon'da siyaset üretmeye çalışıyoruz. Aslında sadece Trabzon değil, Türk insanı her zaman haklının, mağdurun veya mazlumun yanında olmuştur. Trabzon halkı da her zaman böyle tepki vermiştir. Ve dolayısıyla da bu durum bizim üzerimizde, özellikle de Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri üzerinde ve halkın üzerinde ciddi bir baskı doğurmuştur. Bizler tabii bu süreci yönetmek kolay değil. O günden beri her gün sahadayız. Her gün sahada insanlarla bu sürecin ne anlama geldiğini, bizleri nelerin beklediğini, işte demokrasinin nasıl askıya alındığını, adaletin nasıl yerle bir edildiğini, esnaflarımızı dolaşarak, halkımızla bir araya gelerek, Tüm kesimlerle, STK'larla sürekli toplantılar ve istişareler yaparak bilgi alışverişinde bulunuyoruz ve halkımıza bu süreci anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü bu süreç sizin de yakından bildiğiniz gibi artık durdurak bilmiyor. Her gün yeni bir operasyon, her gün belediyelerimizde, belediye başkanlarımıza yeni bir operasyonla birlikte bu süreç artık çığırından da çıktı. Çünkü adaletsizlik, hukuksuzluk ciddi boyutlara ulaştı. Ve bizler bu bilinçle her gün sahada tüm kesimlere ulaşarak toplumun, daha doğrusu toplumsal desteği artırmayı ve sürecin adaletin yanında olmaya, demokrasinin işlemesine katkı sunmaya ve mahkemelerin doğru kararlar ve kamu vicdanını yaralamayan kararlar vermesi için mücadele veriyoruz. Bugüne kadar yaklaşık 155 günden beri aynı ciddiyetle, yoğunlukta devam ediyoruz. Çünkü bizim bir sorumluluğumuz var. Bizler bunu halkımıza anlatmak ve demokrasinin işleyişine, anayasal hakların kullanılmasına ne kadar ihtiyacımız olduğunu, devletimizin buradan eğer bu demokrasiden koptuğu zaman başımıza insanların, herkesin başına daha doğrusu nelerin gelebileceğini anlatmaya çalışıyoruz, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde de mücadelemize devam ediyoruz Naime Hanım.
Şimdi başkanım, Genel Başkan Özgür Özel'in temposu tabii çok takdir ediliyor Türkiye'nin her tarafında. Herkesle konuştuğum için biliyorum ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde de siyaset etme biçimi ve lisanı da değişti. Görüyoruz ki neredeyse 50 büyük miting yapıldı, büyük eylem yapıldı ve bu eylemlerdeki kalabalık benim anladığım kadarıyla aslında izlenilen stratejinin doğru olduğu yönünde size önemli bir veri.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Yani sokakta bunun yansıması ne oluyor?
Evet.
19 Mart öncesiyle sonrası arası mukayese edildiğinde bu değişen siyaset etme biçimindeki değişikliğin kamuoyu üzerindeki yansımasını siz nasıl somut hale getiriyorsunuz kafanızda? Ne görüyorsunuz? Ne değişti?
Şimdi aslında şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmak istediği tek şey Türkiye'de yaşananları bir kere halkın anlamasını sağlamak. Ve biraz önce de söylediğim gibi toplumsal desteğin en üst seviyeye çıkmayı sağlamak. Çünkü biz bu sürecin bütün toplumun bileşenleriyle ancak aşılabileceğini, Devletin bütün kurumlarının kuşatma altında olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir kuşatma yapıldığını, saldırılar gerçekleştirildiğini, belediyelerimizin çalıştırılamaz olduğunu, bizim bunu doğru şekilde halkımıza anlatmamız gerekiyor. Şimdi ben de çok yakinen biliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde bu kadar sahada, bu kadar mücadeleci ve halkla buluştuğu bir zaman olmamıştı. Ama Genel Başkanımız Özgür Özel çok doğru bir şekilde her yaşanan olayı, her antidemokratik olayı anında halkına anlatmakla, halkını bilgilendirmekle ve bu desteği artırmakla aynı zamanda da hakikaten Naime Hanım, bugün baktığınız zaman ülkede her alanda çok ciddi sorunlarımız var. Artık ülke yönetilemez bir duruma geldi. Bir kere eğitimden sağlığa, ekonomiden dış ilişkilere kadar her alanda çok ciddi sorunlar var ve halkın birçoğu bu konulardan da habersiz. Yani bugün insanların, daha doğrusu esnaflarımızın iş yapamadan kepenk kapattığı, iflas ettiği, konkordato ilan ettiği, emeklinin, dar gelirlinin, asgari ücretin artık açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edildiği, sağlıklı gıdaya erişimin mümkün olmadığı, eğitimde bugün televizyondan izliyorum, servis ücretlerinin özel yani okul dershane ücretlerinden daha fazla olduğu bir güne uyanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla çok ciddi sorunlar var. Yani ülke bu koşullarda bir gün dahi yönetilemez durumda. Her gün ağır bedeller ödemeye doğru gidiyoruz ve göreceksiniz çok yakın bir zamanda ülkede başka, özellikle de ekonomi ve hukuk anlamında çok daha ciddi sorunlar yaşayacağız. Şimdi Genel Başkanımız Özgür Özel bunu halkına anlatmakla mükellef, sahada olmakla mükellef. Tabii ki biz kimle bizim sonuçta yarın erken seçim çağrısı yapıyoruz. Genel Başkanımız biliyorsunuz 2 Kasım için bir erken çağrısı seçim çağrısı yaptı. Şimdi erken seçim çağrısının bugün koşullarının oluşması ve halkın bu çağrıya destek vermesi için kime gideceğiz? Halkımıza gideceğiz. Halkımızdan destek ona isteyeceğiz. Dolayısıyla halkı her türlü bilgilendirme ve onun desteğini alma ve süreci de anlatmakla mükellefimiz. Dolayısıyla Genel Başkanımız da doğru yolda, doğru bir söylemle her konunun akabinde halkına giderek durumu anlatıyor. Çok da güzel tepkiler alıyoruz. Görüyorsunuz her mitingimiz bir öncekinden daha kalabalık haline geldi.
Hı.
Çünkü toplumda ciddi bir adaletsizliğin olduğu ve birçok konuda herkesin artık muzdarip olduğu bir durumdayız. Yani birinin adaletle ilgili sorunu varsa bir başka vatandaşımızın sağlıkla çözülemeyen sorunları var. Birinin ücretle evini geçindirememekle ilgili ciddi sorunları var. Dolayısıyla bütün kesimler bir araya geldiği zaman artık erken seçiminde kaçınılmaz olduğu ve bizim de bunu topluma doğru anlatmamız gerektiği noktasındayız.
Evet, bir taraftan da tabii vicdanları yaralayan gelişmeler yaşanıyor. Yine Trabzonlu Maçkalı değil mi yanlış bilmiyorsam Mehmet Murat Çalık.
Evet.
Yani herhalde Cumhuriyet tarihinde hiç bu kadar kötüsünü görmemiştik. Bu kadar büyük bir kötülük görmemiştik. Çok vicdanları yaralayan, hangi siyasi ideolojiden olursa olsun, ki hangi partiye oy verirse versin, insanlar bu konuda çok rahatsız sokakta Sayın Başkan.
Kesinlikle.
Trabzonlu ne düşünüyor?
Kesinlikle. Şimdi biraz önce dediğin gibi aslında Mehmet Murat Çalık şimdi herkes takip ediyor.
Trabzonlular, onlar ne diyorlar? Nasıl takip ediyorlar?
Her gün Murat Çalık'la ilgili acaba güzel bir haber duyacak mıyız diye insanlar televizyonlarını açıyor. Çünkü hakikaten yani böyle kabul edilebilir ve kamu vicdanını ağır şekilde yaralayan bir durum söz konusu. Yani halen hükmü kesinleşmemiş, ceza almamış birinin bu şekilde ağır koşullarda tekrar eski sağlığı, daha doğrusu sağlık sorunlarını yaşamaya ramak kaldığı bir anda bu insanlara bunu yapmanın hiçbir gereği ve mantıklı izahı olamaz. Şimdi insanlarımız tabii ki buranın evladı. Birçok Trabzonlu bürokratımız ve belediye başkanlarımız bugün içeride ve hiçbirinin suçu yok. Suçu olay kesinleşmemiş ve dolayısıyla Mehmet Murat Çalık gibi bu kadar aşırı kilo kaybeden ve sağlığı tehlikeye girmiş birinin yarın eyvah dediğimiz noktada, diyebileceğimiz noktada Allah göstermesin. Bunun ötesi var mı Naime Hanım? Yani hepimiz insanız. Bakın bugüne kadar devlet kimleri affetmiş, kimleri sağlık koşulları nedeniyle tahliye etmemiş, kimlere ev hapsi vermemiş ya da sağlığının tedavisi için onlara imkan tanımamış.
Tabii.
Yani Mehmet Murat Çalık ne yapmış? Bu ülkeye hainlik mi yapmış? Ne yapmış? Kendi belediyesinde insanlarına ve ülkeye hizmet etmekten başka hiçbir derdi tasası olmayan bir belediye başkanı. Hayatında hiçbir şekilde daha önce de açılmış bir davadan dolayı hükmü onaylanmamış, mahkemesi bitmiş. Yeniden bunları deşerek bugün sırf Ekrem İmamoğlu'na zarar vermek amacıyla onu ilişkilendirmek, yeniden o davayı gündem yapmak ve Mehmet Murat Çalık'ı içeride tutarak üstelik de hayati tehlikeye kadar varan bir şekilde Onu orada hapishanede olumsuz koşullarda bir insan, kamu vicdanı, devlet, baba dediğimiz devlet, ana dediğimiz devlet bunu nasıl yapar? Şimdi kamu vicdanı bunu kesinlikle onaylamıyor. Trabzon bu konuda çok ciddi tepki veriyor, aşırı refleks gösteriyor. Bir an önce en azından ev hapsi ve sağlığının tedavisi için evine gönderilmesini bekliyor. Emin olun bu yapılmadığı takdirde yarın olası bir Allah göstermesin sağlık koşullarının bozulması durumunda çok ciddi ülkede sorunlar yaşanabilir. Bunu ben buradan bir kez daha söylemek istiyorum. Yani bunu topluma biz özellikle de halkımıza anlatamayız. Bu konuda ailenin de çok ciddi tepkisi ve insani olarak da beklentisi var. Asla bu kabul edilebilir bir şey değil.
Çok üzücü, çok üzücü ama mesela Adanalı gençler Sayın Başkan biliyorsunuz Zeydan Başkan ve diğerleri için, diğer başkanlar için bir yürüyüş başlattılar. Bugün 14. gündeler, Ankara'ya varmış olmaları lazım, öyle biliyorum. Dün çünkü onlarla yayında görüştüm.
Evet.
Mesela Trabzonlu gençler de Mehmet Murat Çalık için böyle bir eylem düşünür mü? Planlanabilir mi? Yani biraz daha fazla ses duyurmak, biraz daha kamuoyu desteğini almak, biraz daha belki iktidar üzerindeki baskıyı artırmak maksadıyla var mı kafanızda böyle bir şeyler?
Evet, teşekkür ediyorum bunu sorduğunuz için. Naime Hanım, aslında biz o günden beri, 19 Mart'tan beri birçok kez miting, yürüyüş, basın açıklaması, her türlü yapılabileceklerin imza kampanyası gibi ne yapmamız gerekiyorsa yaptık. Şimdi hatta biz yaklaşık bir ay önce tahmin ediyorum yine biz ilçe başkanlarımızla yapmış olduğumuz bir toplantıda bir yürüyüş düzenleyelim. Bunu Trabzon'dan başlatalım. İşte il bazlı bizler Giresun'a kadar, Giresun Ordu'ya kadar o şekilde planlayalım dedik. Fakat şöyle bir durumla karşıya karşıya kaldık işin açıkçası. Birçok operasyonla her gün yeni bir yere savrulmaktan ve insanları bir arada planlı programlı bir, çünkü bunu yaptığınız zaman ciddi derecede bu süreç içerisinde desteğe ihtiyacınız olacak. Yolda olacak, konaklamayla ilgili, diğer koşullarla ilgili.
Tabii. Lojistik.
Her gün bir belediyemize operasyon yapılıyor, her gün birisi içeri alınıyor. Şimdi biliyorsun, hatta geçen haftada şahit olduk. Artık iş o noktaya geldi ki ya partimize katıl ya da hapse atıl noktasında belediye başkanlarımıza kumpaslar kurulmaya başlandı.
Ya.
Şimdi dolayısıyla bir türlü bunu yapamadık ama o arada Trabzon mitingi girmişti araya. Yani birçok nedenimiz oldu.
türlü başlatamadık. Ama hep de bu arada bırakırlar çünkü adli raporun bir an önce geleceği, olumlu geleceği şeklinde söylentiler de olmuştu kulağımızda. Çünkü hakikaten biz de iyi niyetli olarak bir an önce bırakırlar artık. Çünkü çok ciddi sorun, sağlık sorunu ciddi boyutlara ulaşmıştı. Ama bir türlü hem o beklenti hem diğer yoğunluklardan bunu başlatamadık ama gündemimizde kesinlikle var. Hatta birkaç gün önce, bir hafta önce bir yine yürüyüş yaptık Trabzon'da. Bütün belediye başkanlarımıza özellikle Mehmet Murat Çalık'ta, Ekrem Başkan, Hasan Akgün'de olmak üzere diğer bürokrat yol arkadaşlarımız, onlar için yine bir yürüyüş yaptık, basın açıklaması yaptık, etkinlikler yaptık. Ama dediğim gibi bu yürüyüş konusunu bir türlü hayata geçiremedik ama önümüzde, gündemimizde var.
Özellikle üzerinde durulup belki de İzmir'e, Trabzon'dan İzmir'e bir harekete geçilebilir. Belki etkisi yüksek olur, kamuoyu baskısı artar. Başkanım çok teşekkür ederim. Son bir dakikam var, ne olur beni bağışlayın. Ama sormazsam olmaz.
Evet.
Bir kongre süreci devam ediyor. Tabii büyük kurultaya hazırlık var. Mahalle temsilciliklerinden başlayarak takviminiz nedir?
Evet.
Bu dönem aday mısınız?
Şimdi öncelikle bu kurultayın ülkemize ve partimize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii zor bir dönemde bir kurultay süreci yaşayacağız. Kongreler takvimini yaşayacağız. Ama Türkiye şunu bilsin, Trabzon bu işin çok bilincinde bir şehir. Bizim belediye başkanlarımız, Cumhurbaşkanı adayımız, Trabzon ve diğer büyükşehir belediye başkanlarımız olsun, hepsi bugün içeride rehin tutulurken bu kurultayın bir kere birlik, beraberlik ve güçlenerek yolumuza devam etmesi gerektiği şeklinde olması gerekiyor. Biz bunu Trabzon'da şu ana kadar başardık. Bundan sonra da başaracağız. Dolayısıyla öncelikle bizim hedefimiz bu. Yani belediye başkanlarımız ve Cumhurbaşkanı adayımız içerideyken burada yarıştan ziyade birlik, beraberlik ve güçlenerek yola devam etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla biz bu süreci yöneten il başkanı olarak ben arkadaşlarla da daha önce yine diğer basın mensubu arkadaşlarla da konuştum. Biz bu süreci yönetmeye devam edeceğiz. Ama bu arada kongrelerimizi de yapacağız. Ama dediğim gibi aynı bilinç ve aynı anlayışla daha da güçlenerek yeni yol arkadaşlarımızla yolumuza devam edeceğiz Naime Hanım.
Peki. Başkanım çok teşekkür ederim. Hem başarılar hem kolaylıklar dilerim. Omuzlarınızdaki yük biliyorum çok ağır. Hiç durmadan da çalışıyorsunuz. Allah kolaylık versin, ne diyelim. Çok teşekkürler kıymetli vaktiniz için. İyi ki geldiniz.
Çok, Ben de çok teşekkür ediyorum. Sayenizde sesimizi duyurma fırsatımız oldu.
Ne demek?
Emeklerinize sağlık, başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Tekrar görüşmek umuduyla hepinize kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun. En yakın zamanda eksik noksan bıraktığımız bir şey de varsa affola sevgili izleyenler, kısacık zamanda çok şey konuşmaya çalışıyoruz. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla karşınızda olacağız.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden Trabzon İl Başkanımız Sayın Mustafa Bak canlı yayında konuğumuzdu. Bizi izlediğiniz için şimdilik teşekkür edelim. Bir dakika sonra yeni bir konukla karşınızda olalım. Hoşçakalın.